Son zamanların en çok konuşulan kavramlarından olan girişimcilik nedir? Toplumda halihazırda var olan veya gelecekte ortaya çıkacağına inanılan bir ihtiyacı gidermek için çözüm önerisi olan bir ürün ve veya hizmet içeren iş fikri üretilmesi, bu iş fikrinin uygunluğu ve hayata geçirilebilir olup olmadığının araştırılması, uygun iş fikrinin hayata geçirilebilmesi için gereken kaynakların, yani sermaye, iş gücü, makine teçhizat, bilgi gibi ihtiyaçların ve miktarlarının belirlenmesi, miktarı ve ne zaman gerekli olacağı belirlenen kaynakların en kısa sürede, en az maliyetle nerelerden elde edileceğinin belirlenmesi, bir araya getirilen kaynaklar ile işin resmi olarak hayata geçirilmesi, kaynakların girişimci tarafından hem tüketicilerin ihtiyacını gidermek hem de işletmenin karlılığı için etkin ve verimli olarak kullanılması ve de hem rekabetçi olmaya devam ederek işletmenin varlığını sürdürmesi hem de tüketicilerin bugün ve gelecekteki ihtiyaçlarını giderecek yenilikçi ürün ve hizmetlerin üretilebilmesi için bir kısım aynı faaliyetlerin sürdürüldüğü ve tekrarlandığı, sonunda da kar elde etmenin amaçlandığı bir süreçtir. Girişimcilikle ilgili sorularınız ve düşüncelerinizle ilgili yorumlarda buluşalım. DM'de konuşalım. Görüşmek üzere.